Sıradan Adam.
Kedilere karşı her insan gibi benim de bir sempatim var. Fakat size anlatacaklarımdan sonra eğer aramızda hala kedileri sevmeyenler varsa bu fikirlerini tekrar gözden geçirirken bulabilirler kendilerini. Kartopunun geliş açısı hesaplandı. Rüzgar doğudan, kalça kasları gayet fit. Yakalar mıyım? Yakalarım valla diye düşünmüş olmalı ki bu arkadaş böyle bir olaya kalkışmış. Sonuç pek hayal ettiği gibi olmamış maalesef. Birilerinin de bu arkadaşa camların kedileri de geçirmediğini söylemesi lazım. Bakışlarından anlaşıldığı kadarıyla o da sonradan fark etmiş durumu. Sen yine de kaybetme içindeki çocuk ruhu güzel hayvan. Kim demiş camların kedileri geçirmediğini? Belden aşağısını saymazsak azmetmiş ve başarmış bu dostumuz. Yine de dikkat etmek lazım. Nereye sıkıştım? Nasıl sıkıştım? Biri gelse çıkabilir miyim buradan diye. Önümüz Mart maazallah. Dikkatli olmak lazım. Mart demişken düz duvara tırmanmak nedir? Nasıl yapılır? Ders verir nitelikte sevimli arkadaşımız. Kim bilir belki de sevdiceğini kapatmışlardır eve. Kapıdan giremese de damdan girmeye kararlı gibi görünmüyor mu sizce de? Bu kedilerin camlarla bir alıp veremediği olduğu kesin. Ama ne olduğunu ben de bilmiyorum inanın. Bir rivayete göre Napolyon'un kedisinin torunları giyim sektörüne el atarak Napolyon'un anılarını yaşatmaya çalışıyorlarmış. Fotoğraftaki sevimli arkadaş bu rivayeti doğrular nitelikte göründü bana açıkçası. İlk bakışta kedinin köpekten korkup kapı eşiğine tırmandığını düşünebilirsiniz. Fakat işin aslı pek de öyle değil. Çünkü bildiğiniz gibi kediler ninja ruhlu hayvanlar. Nitekim bu sevimli ninja da köpeğin üzerine çullanacak uygun zamanı kolluyor aslında. Peki ya kedilerin en olmadık yerlere sığabilme çabasına ne demeli? Ayrıca kuyruk hala dışarıda. Tam olmamış söyleyeyim. O da durumun farkında olacak ki beni buradan kurtarın dercesine masum masum bakıyor. Yahu akıl var, mantık var dediğinizi duyar gibiyim. Sanırım ikisi de kedileri pas geçmiş. Devam et arkadaş, devam et. Sana diyecek bir şeyim yok doğrusu. Zaten o süpürge olmadan bile senin oradan geçmen başlı başına alkış hak etmiyor mu? Kedilerin karton kutulara karşı zaafı olduğu bir gerçek. Peki ama içi köpükle dolu bir karton kutu? Nasıl bir gözün döndü? Kim bilir ne kadar süre kırpıştın o kutunun içinde. İnsanların olur da kedilerin top havuzu olmaz mı? Ah bir de elektrik denen tüyler olmasa. Şizofreni dendiğinde kediler bir yana, diğer tüm canlılar bir yana. Rakip bir adet tel örgü. Kazanan yine bir adet tel örgü. Afrika'da antilop avlıyor senin akrabaların. Sen kalk kertenkeleye yakalan. Kurtar bakalım şimdi o burnu kurtarabiliyorsan. Fotoğrafa dikkatli bakarsanız koltuğun içinde kaybolmayı başaran kedi sayısının en az 2 olduğunu fark edeceksiniz. Eğer evde kedi besliyorsanız öğrendiğiniz ilk şey sorgulamamak oluyor zaten. Hah, şöyle tamamen hareketsiz kalıncaya kadar dolan hortuma. Şimdi uykunun tadını rahat rahat çıkarabilirsin. Nasıl mı çıkacak? Onu da kalkınca düşünür artık.
Bu fotoğrafı ilk gördüğümde başı sıkışınca annesini çağıran bir çocuk geldi aklıma. Çoğu kedinin suyla arası pek yoktur. Bu arkadaş da olaya kalkıştıktan kısa bir süre sonra pişman olmuş anlaşılan. Ne demiştim? İlk öğrettikleri şey sorgulamayı bırakmak. Hele ki böyle çeşitli denemeler yapan bir kediniz varsa. Nedenmiş, niçinmiş, nasılmış, artık hayatınızda böyle sorulara yer yok demektir arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz açıklamada yer alan sosyal medya hesaplarımdan da beni takip edebilirsiniz.